Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir içerikle karşınızdayım. Ee, videolarımda görmüşsünüzdür. Balık besliyorum ve akvaryumun suyu kirlendi. Ve bu su değişimini bilmeyenler için göstermek istiyorum. Hazırsak videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta akvaryumumuzun üstünü boşaltmakla başlayalım. Şimdi e, yaklaşık altı yaşından beri balık besleyen birisi olarak otuz üç yaşındayım. Yani hemen hemen yirmi yedi seneden beri akvaryumla uğraşıyorum. Benim tankım kırk litrelik bir tank. Yani ne çok büyük ne çok küçük bir tank. Bu su değişimlerinde dikkat etmeniz gereken balığı strese sokmamak arkadaşlar. Strese giren balık ne yazık ki bir kuytu köşeye çekilir ve ölüm bekler. Buna el vermemek için olabildiğince narin davranmamız lazım. Onları ürkütmememiz lazım. Püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar, önceden mutlaka su dinlendirin. Ve suyunuza, dinlenmiş suyunuza şu şekilde akvaryum düzenleyiciler var. Bunlardan katmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda balıklarda beyaz benek oluşmaması için önceden dinlendirdiğiniz suya bir miktar tuz katarsınız. Balıklarınızda beyaz benek oluşmasını engellemiş olabilirsiniz. Beyaz benek kısacası e, parazittir arkadaşlar. Şimdi ilk başta akvaryumdan bir miktar su çekmekle başlayalım ve sonrasında balıklarımızı buraya aktaracağız arkadaşlar. Bunun için şu şekilde bir dip hortumu yardımıyla pompalama yöntemiyle suyu boşaltıyorum ben. Evet, şu anda suyu boşaltma işlemine başladım. Bu esnada e, akvaryumun içindeki pislikler de gelecektir. Bunlara takılmayın. Şu anda balıklarımızı buraya aktaracağımız için balıkların yüzebileceği seviyede bir su aktarımı yaparsak yeterli olacaktır. Eğer e, YouTube kanalımı incelemek isterseniz fotoğraf, video veya kurgu montaj üzerine eğitim dersleri de veriyorum kanalımda. Kanalımı incelerseniz sevinirim. Ben şu anda hızlandırıyorum bu süreci. Akvaryum suyunu değiştirirken balıklarımızı aktaracağımız suyumuzu hazırladık. Ve şimdi birer birer balıklarımızı leğenin içine alıyoruz.
Olabildiğince narin davranın ki strese girmesinler. Balığı çıkarttıktan sonra süzgeci şu şekilde elinizle kapatın ki atlamasın. Daha sonrasında hiçbir şekilde zorlama yapmadan süzgeci şu şekilde tam tersi hareketle balığınızı serbest bırakın. En zoru çöpçüdür arkadaşlar. Onu en sona bırakın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çırpınıyor balık. Suya koydum. Hala süzgecin içinde. Süzgeci onun rahatça çıkabileceği şekilde serbest bırakıyorum. İkinci balığımız da geldi. Diyeceksiniz ki senin suyun neden bu kadar kirli? Ben balıkları strese sokmamak adına çok fazla su değişimi yapmıyorum. İdeali haftada bir su değişimi yapmaktır ama ben bunu iki haftada bir gerçekleştiriyorum. Bir tane Pengasus'umuz var. Pegasus, gel bakalım. Filenin içine doğru gitmesini bekliyorum. Ve aldım. Aldıktan sonra elimi kapattım ve bıraktım buraya. Evet, gördüğünüz gibi çıldırmış şekilde yüzüyor arkadaşlar. Atlayabilir. Bunun önüne geçmek için birazdan e, buraya bir tane leğenin üstünü kapatacak bir şey bırakacağım. Merak etmeyin. Evet. Diğer çöpçümüz albino çöpçümüzü almak üzereyim. Evet. Çöpçümüzü de aldık. Bir diğer Japonumuz var. Gel bakalım yavrum. Gel, korkma. Evet. Korkma. Evet, şimdi gelelim esas olana. Vatosumuz nerede? Şöyle bir yandan bakıyorum. Vatosumuz. Vatos. Vatosum. Vatoslar su değişimini sevmezler arkadaşlar. Ve çöpçü dedim ama biraz önce Vatoslarda daha bir zorlanabilirsiniz su değişiminde. Çünkü cama yapıştığı için arkadaş. Şöyle birazcık fazla sarsmadan. Evet, kendi kendine geldi.
Bakalım. dört tane Japon, bir tane çöpçü, bir tane Pegasus, bir tane de Vatos'umuz şu anda leğenin içinde. Şu şekilde leğenin üstünü kapatıyorum ki balıklar ürktüğünde akvaryumlardan atlayabiliyorlar ve gözden kaybolabiliyorlar. Onların kaybolmasını istemediğim için mümkün mertebe şu şekilde kapattım. Gelelim bir diğer noktaya. Balıkları aktardıktan sonra arkadaşlar şu şekilde mıknatıslı bir tane cam temizleme aleti edinebilirsiniz. Bu bütün akvaryumcularda vardır. Vatos'un yiyebileceği kadar şu şekilde bir camları içten dıştan birazcık temizleyelim. Şimdiye kadar kaç tane balığa bakmışımdır? Herhalde yüz adet olmuştur. Farklı zaman, farklı zaman ve farklı yerlerde. Bu temizleme işlemine devam ediyorum. Kabataslak olarak bu alet yardımıyla bir iç ve dış cam temizliği yaptıktan sonra bu arkadaşı buraya bırakıyorum. Şimdi gelelim filtrelerimizi almaya. Filtreleri alırken arkadaşlar, bu filtreleri temizlerken iç filtre kullanıyorum ben tankımda. Ee, dış filtreye gerek duymuyorum. Çünkü kırk litre ile iki yüz litre arasında tercih size kalıyor ama bana gerek yok dış filtre için. Çünkü Japon akvaryumu bu. Hani Japonlar fazla, yani bildiğiniz üzere Japonlar fanusta da yaşayabiliyor. Şimdi bunu bu şekilde aldıktan sonra arkadaşlar, bu arada e, filtreyi, değiş-, filtreyi değiştirirken arkadaşlar, yani filtreyi temizlerken mutlaka prizden çekmiş ol-, olmaya özen gösterin. Filtrenin motorları yanabilir veyahut da siz elektrik akımına kapılabilirsiniz. Birazcık cimcirebilirsiniz. Şimdi şu filtreyi çıkarttık. Gördüğünüz gibi filtrem akvaryumdaki pislikleri toplamış. Bu filtreyi te- nasıl temizleyeceksiniz? Kesinlikle deterjan kullanmayacaksınız. Suyun altına tutacaksınız ve elinizle ovalayacaksınız arkadaşlar. Elinizle ovaladıktan sonra pislik kendini bırakacaktır. Şimdi gelelim tankı boşaltmaya. Bunun için yine dip hortumuyla beraber bir pompalama işlemi yapıyorum.
Ve akvaryumun dibindeki pislikleri topluyorum arkadaşlar. Eğer akvaryum tankınızın suyunun yüzde yüzünü boşaltırsanız ve dinlenmemiş bir su koyarsanız acı sonla karşılaşabilirsiniz ve balıklarınız ne yazık ki ölebilir. Bunun önüne geçmek için önceden mutlaka değiş-, e, önceden mutlaka tankınızı değiştireceğiniz oranda bir su dinlendirmesi yapın. iki üç günlük bir su dinlenmesi yeterli olacaktır. Ve dinlenen suya mutlaka akvaryum düzenleyici ve, e, kaya tuzu eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada neden yüzde yüzünüzü boşaltmayın diyorum. E, tankın yüzde yirmisini bırakmanız gerekiyor. Nasıl ki biz dağın zirvesine tırmandığımız zaman fazla oksijenden başımız dönebiliyor, bizi etkiliyor. Bu balıklarda da aynı etkiyi yaratıyor ve balıklar kısa bir süre içerisinde şoka giriyor ve ölümle sonuçlanabilen acı olaylar gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için buna dikkat ederseniz sevinirim. Yani organikliği bozmayın. Şimdi ben suyumu boşalttım. Bir kova suyumu boşalttım. Eğer bana müsaade ederseniz boşalttığım kovamı ben döküp geliyorum. Evet, ilk kovayı boşalttık. Şimdi ikinci tur su boşaltımını gerçekleştiriyoruz. Yine dip hortumu yardımıyla pislikleri toplayarak, şöyle kumları eşeleyerek pislikleri alıyoruz. Normalde kameraya sırtımı dönmeyi sevmem ama <clears throat> yandan göbeğim çok çıkıyor. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi tankımın belirli bir seviyesini boşalttım arkadaşlar. Şu anda e, bu boşalttığım suyu da gidip dökeceğim ve filtrelerimi temizleyeceğim. Daha sonrasında dinlenmiş sularımı tankıma boşaltacağım. Birazdan görüşürüz tekrardan.
Suları boşalttım ve dinlenmiş sularımı akvaryuma eklemeye hazırım. Bunun öncesinde ilk başta motorumu, e, yani ilk başta filtrelerimi takacağım arkadaşlar. Daha demin dediğim gibi elimle sadece ovalayarak filtremi temizledim. Ve gayet temiz bir şekilde süngerimi haznenin içine taktıktan sonra filtremi yapıştırıyorum ve düzenimi hazırlıyorum. Daha sonrasında ikinci filtremi de takıyorum arkadaşlar. Ve bunu da hazır hale getiriyorum ve sularımı boşaltmaya başlıyorum. İster yavaş yavaş dökün, ister tas tas dökün veya aynı şekilde dip hortumuyla dökün. Bu sizin tercihinize kalmış. Ama genelde belli bir noktaya dökmeye özen gösterin dinlenmiş suları. Suların içinde hala pislikler görünecektir. Bu pisliklere aldanmayın. Birazdan filtreleri çalıştıracağım ve su yüzeyindeki bulanıklığı gidermiş olacağız. Evet, ideal seviyeye getirdim. Şunu birazcık aşağıya indireyim. Ben şimdi akvaryumun motorlarını çalıştırıyorum ve suyun birazcık dengelenmesini sağlamış olacağım. Evet arkadaşlar, ben motoru çalıştırdım suyu dengelemesi için. Ee, dinlenmiş sularımı boşaltırken direkt ortaya doğru bıraktığım için bu kumlar sağa sola dağıldı ve bunları ortaya topluyorum. Zaten Japon akvaryumu olacağı, olduğu için Japonların bu kumları ağzıyla yayacaktır zamanla. Evet, belli bir süre bu motorlar bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Su dengelendikten sonra balıklarımızı tekrardan tanka aktaracağız ve derecemize bakacağız. Japon akvaryumu olduğu, olduğu için e, ısıtıcı kullanmıyorum ben. Şu anda on sekiz yirmi derece akvaryumun sıcaklığı idealdir benim için. Birazdan tekrardan görüşürüz. Ee, içinde balık olmayan tankta motorumuz yaklaşık bir on beş yirmi dakika çalıştıktan sonra suyun dengelendiğini düşünüyorum. Ve balıklarımızı artık tankımıza aktarabiliriz. Böylelikle akvaryumun suyu nasıl değiştirilir bunu görmüş oldunuz. Ee, dediğim gibi Tamamen suyu boşaltırsanız balıklarınız şoklamaya girebilir ve ölümle sonuçlanan olaylar yaşayabilirsiniz ve bu üzücü oluyor arkadaşlar. Yine balıkları aktarırken aynı şekilde, balıkları tanka alırken aynı şekilde aynı özende tek tek sırasıyla aktaracağız. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklılar. Kısa bir tatil yaşadılar. Evet. Hiçbir şekilde zorlamıyorum arkadaşlar. Kendi kurtulacak bu fileden. İçgüdüsel olarak kurtuluyor zaten. Bir diğer Japonumuzu da aldık. Zorlama yok. Şu benim deli baş vatosumu da alabilirsem ilk başta vatosumu da aldım. Gel bakalım. Diğer Japonumuzu da aldım. Tank değişiminden sonra kısa bir şok yaşayabilir balıklar. Bu da doğaldır. Kendi ortamlarını değiştiriyorlar sonuç olarak. Her ne kadar içine kendi sularından da bıraksak suyun belli bir kısmında kalabiliyorlar. Çöpçümü de almak üzereyim. Çöpçüm şu anda ölü taklidi yapıyor. Evet. Şimdi akvaryumda çok azıcık bir boşluk var. Suda. Leğendeki suydan kibarca boşaltıyorum. Nasıl? Akvaryum kapağımızı takalım. Akvaryum kapağımızı taktık arkadaşlar. Işıklandırmamı faal hale getiriyorum. Işıklandırmam faal hale geldi. Tekrardan düzenimi sağlıyorum.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.